Bir hata tespit ediyorum.
Ama bu klorlu havuz suyu mu? Benim kuşburnu şeftali çayıma ne olmuş? Ah!
Oo Teresa, sanırım senin kuşburnu şeftali çayını bulduk.
Olamaz.
Hmm. Ah. Oh. Ah.
Wow, inanmıyorum.
Çok özür dilerim Rüya Evi. Kendimi kaptırmışım. Beni uyarmaya çalıştın.
Hey, ben de kendimi çok kaptırdım.
Ah.
Programlamayı aşırı çalıştırdığımızı fark etmeliydim.
Ama ben her şeyin mükemmel olmasını istiyorum. Ah, basit değil. Ve kesinlikle böyle değil.
Sen her şeyin özel olmasını istedin. Mükemmel değil. Basit de özel olabilir. Kalplerimiz hep doğru yerde ama 4 farklı büyük parti yapmak...
Biraz fazla karmaşık oldu. Haklısın. Tüm bunların kimin için yapıldığını unutmuşum. Chelsea için. Bizim tek bir unutulmaz partiye ihtiyacımız var.
Kesinlikle ve hala unutulmaz bir rüya günü düzenleyebiliriz beraber. Ama ayrı ayrı partiler yerine sadece bir tane sahil, bale, çay, parti rüya günü yapacağız. Hayvan dostlarımızla.
Evet, bunu yapabiliriz.